Son zamanların en çok beğenilen Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin oyuncularıyla ilgili tüm merak ettiklerinizi sizler için araştırmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda dizi oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak Yaşar karakterini canlandıran Cezmi Baskın'la başlayalım. Usta oyuncu yetmiş yaşı içerisine sayısız tiyatro oyunu, T V projesi, film, dizi sığdırmıştır. iki bin beş yılında Çisel Baskın'la nikah masasına oturdu. Çiftin mutlu evlilikleri sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflarına da yansıyor. Özgün Karaman. Yakışıklı oyuncu Babacandır dizisiyle akıllarımızda yer edinmiştir. Özgün Karaman iki bin on altı yılında kendisi gibi oyuncu Pınar Kaya ile evlendi. Eşi Pınar Karaman en son İki Yalancı dizisinde Esra karakterini canlandırmıştır. Zeynep Kankonde. Kuzey Yıldızı dizisinin neşeli, çılgın karakteri Pembe. Başarılı oyuncu iki bin beş yılında Kongo vatandaşı Christine Kankonde ile dünya evine girdi. Çiftin evliliği on yıl sürdü. iki bin on beş yılında eşinden boşanan Zeynep Kankonde soyadını değiştirmeyerek eşinin soyadını kullanmaya devam etti. Ünlü oyuncunun bu evlilikten Emma adında bir kızı var. İsmail Demirci. Dizide Kuzey karakterini canlandıran oyuncu sıcak ve sempatik tavırlarının yanı sıra karizmasıyla da dikkat çekmektedir. Yakışıklı oyuncunun aşk hayatı izleyici tarafından çok merak ediliyor. Meğer başarılı oyuncunun eşi kendisinden bile daha ünlüymüş. O isim hepimizin daha yakından tanıdığı ünlü oyuncu Hande Soral'dır. Güzel oyuncu en son Diriliş Ertuğrul dizisinde rol almıştır. Çift iki buçuk yıllık birlikteliklerinin ardından iki bin on yedi yılında nikah masasına oturdu. Mutlu bir şekilde devam eden evlilikleri var. Hande Soral sık sık Karadeniz'deki Kuzey Yıldızı setine gidip eşini ziyaret ederek ona destek oluyor.
Ferda Kaynar. Başarılı oyuncu iki bin bir yılında Düşev Oyuncuları Genel Sanat Yönetmeni Cem Kaynar'la evlenmiştir. Bu evlilikten Yağmur isminde bir kızları vardır. Mert Yavuzcan. Oyunculuğa da doksanlı yıllarda başlayan Mert Yavuzcan bu dizide de farklı bir karakterle sevenlerinin karşısına çıktı. Başarılı oyuncu Yasemin Gezgin Yavuzcan ile evlidir. Bu evlilikten Çınar isminde bir oğlu vardır. Dizide Emin karakterini canlandıran Korcan Kol ve Mine karakterine hayat veren Aslıhan Kapanşahin arasında aşk dedikoduları kulaktan kulağa dolaşmaya başladı. İkiliden bu aşk iddialarıyla ilgili net bir açıklama gelmedi henüz. Biz bu iki genç oyuncuyu birbirlerine çok yakıştırdık. Peki sizler bu aşk iddiasıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Merve Şen, Kuzey Yıldızı'nın sevilen isimlerinden olan Naide karakteri. Güzel oyuncu, kendisi gibi oyuncu, ayrıca tiyatro yazarı olan Süreyya Bursa ile evlidir. Merve Şen'in eşi hatta Kuzey Yıldızı dizisinde küçük bir rol de almıştır. Çiftin yedi yıldır devam eden mutlu bir birliktelikleri vardır. Uğur Demirpehlivan. Birçok dizide farklı karakterlerde gördüğümüz sevilen oyuncu Uğur Demirpehlivan, Şakir Demirpehlivan'la evlidir. Çiftin Eylül adında bir kızları var. Eylül Demirpehlivan da aynı zamanda annesi gibi oyunculuk sektöründendir. Gizem Güneş. Dizide güzeller güzeli Feride karakterine hayat veren oyuncu şu sıralar hayatında kimsenin olmadığını dile getiriyor. Daha önce ise genç oyuncunun adı bir dönem birlikte aynı dizide rol aldığı Atakan Hoşgören'le anılmıştı. Hüseyin Soysalan. Yılların deneyimli usta oyuncusu Soysalan şimdiye kadar hiç evlenmedi. altmış bir yaşındaki oyuncunun şu anda da hayatında kimse yoktur.
Zeynep Koltuk. Adanalı dizisiyle tanıdığımız Zeynep Koltuk iyi derecede İngilizce ve Almanca biliyor. Ayrıca resim, piyano ve modern dansla da profesyonel olarak ilgilenmektedir. yirmi Temmuz iki bin on üç tarihinde Paramparça dizisiyle de yakından tanıdığımız tiyatro oyuncusu Tolga Tekin'le nikah masasına oturmuştur. Evlilikleri ise sadece bir yıl sürdü ve olaylı şekilde boşandılar. Berfin Nilsu Aktaş. Henüz kariyerinin başında olan güzel oyuncunun bilindik bir sevgilisi yoktur. Nilsu Aktaş, Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinden sonra epey bir hayran kitlesi edinmiştir. Yasemin Hıdıvent. Bir süredir ekranlarda görünmeyen başarılı oyuncunun Kuzey Yıldızı dizisinde yer alması hayranlarını çok sevindirdi. Şimdilerde hayatında kimse olmayan oyuncunun adı bir zamanlar popçu Gökhan Özen'le aşk dedikodularına karışmıştı. Can Kızıltuğ. Osman karakterini canlandıran genç oyuncu en son İşte Benim Stilim yarışmasında tanıştığı Bahar Candan'la aşk yaşamıştır. Bu birliktelik magazin basınının bir hayli ilgisini çekmişti. Aslıhan Güner. Dizinin başrol oyuncusu, Yıldız karakterine hayat veren güzel oyuncunun aşık olduğu kişi de kendisi gibi oyunculuğa gönül vermiş isimlerden biridir. Aslıhan Güner daha önce aynı dizide rol aldığı Mert Kılıç'la evlidir. Çift iki bin on üç yılında nikah masasına oturdu. Evlilikleri güzel bir şekilde devam eden ikilinin mutlulukları sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflarına da yansıyor. Burak Can. Oyunculuğa daha çocuk yaşlarından başlamıştır. Bu yüzden büyük bir hayran kitlesi vardır. Burak Can'ı çok seven takipçileri onu dizideki oyuncu arkadaşı Ecem Çalhan'la çok yakıştırıyorlar. Kendisi gibi oyunculardan oluşan geniş bir sosyal çevresi olan genç oyuncu henüz aşık olduğu birinin olmadığını belirtmiştir.
Meltem Tüzüner. Dizide Esma karakterini başarılı bir şekilde canlandırıyor. Güzel oyuncu, en son oyuncu arkadaşı Cansu Tosun'un erkek arkadaşı Fırat Tosun'la bir alışveriş merkezinde objektiflere takılmıştı. Toygan Avanoğlu. Dizinin komik, neşeli mi neşeli Sefer karakterine hayat veren oyuncu sevgilisini sır gibi saklıyor. En son Muğla'da sevgilisiyle birlikte tatil yaparken görüntülenmişti. Toygan Avanoğlu özel hayatıyla ilgili net bir açıklama yapmıyor. Ecem Çalhan. Kuzey Yıldızı dizisiyle çok sevilen Ecem Çalhan da yıldızı parlayan oyunculardan biridir. Kendine has güzelliğiyle de dikkat çeken genç oyuncunun bilinen bir sevgilisi yoktur. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ve en önemlisi arkadaşlar, yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.